Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci dönem birinci yazılı çalışmasıyla karşınızdayız. Evet, bugün 7. sınıfların yazılılarına hazırlıyoruz onları. Bakalım neler varmış. Evet, aşağıdaki uzay teknolojisinde kullanılan araçları ve tanımları eşleştiriniz demiş. Şimdi nerede bu tanımlar diyeceksiniz. Hemen burada arkadaşlar tanımlar ve araçları eşleştirelim. Şimdi burada tabii ki uzay sondası, uzay mekiği, uzay istasyonu, yapay uydu, uzay teleskobu, uzay roketleri var. Ve bizim de karşımızda 4 tane tanım var. Şimdi demek ki hemen bakalım sonraki sayfamızda var mı? Hayır. Demek ki 4 tanesinin sadece tanımı var. Burada niye fazla yapılmış? Senin bilginden emin olmanı istiyor soruyu soran kişi. Dolayısıyla eşleştirmeleri böyle kafadan atarak yapmayacağız tabii ki. Bildiklerimizi, emin olduklarımızı hemen yapacağız. Ne diyor tanım? Astronotların uzayda çalışma yapabileceği deney ortamları ve yaşam alanları sağlayan araçlardır. Yani astronotların içerisine girip deney yapıp ve onların yaşamalarını sağlayan uzay araçlarına biz uzay istasyonu diyoruz. O yüzden birinci tanımımız uzay istasyonu ile ilgili. O yüzden hemen uzay istasyonu ile A'yı eşleştirdik. O zaman A gitti. Uçaklar gibi manevra yapabilen ve tekrar kullanılabilen uzay araçlarıdır. Bunlar amacı uzaya işte yapay uydu gibi bazı araçları ya da ne bileyim uzay sondalarını götürmektir. Uzaya çıkmak ve uçaklar gibi manevra yapılabilip tekrar kullanılabildiğine göre o zaman bunlar uzay mekiğidir arkadaşlar. Dolayısıyla B dedik. Hemen bunu da sildik. Bir gezegenin yörüngesine yerleştirilen veya yüzeyine inerek inceleme yapabilen robotik araçlardır. Yani gezegenin yörüngesi yüzeyine inerek ondan detaylı araştırmalar yapan, kamera kaydı yapan veya işte oradan görüntüler alan, çekim yapan robotik araçlardır. Bunlar da uzay sondasıdır arkadaşlar. Hemen uzay sondasını da eşleştirdik. Dünya ve diğer gezegenlerin yörüngesine yerleştirilerek haberleşme ve gözlem yapmak için kullanılan araçlardır. Bunlar da yapay uydudur arkadaşlar. Dolayısıyla yapay uydunun tanımı da verilmiş. Bize ne verilmemiş o zaman? Uzay teleskobu, uzay roketlerinin tanımları verilmemiş. Dolayısıyla onlar eşleşmeyen kavramlar. Dolayısıyla biz burada 4 tanımın hangi uzay aracıyla ya da teknolojik aletle ilgili olduğunu eşleştirdik. Böylece tekrar etmiş olduk. Peki uzay teleskobu ne? Arkadaşlar uzay teleskopları aslında dünyada kullandığımız teleskoplara göre daha fazla büyütme kabiliyeti olan fakat gök cisimlerini gözlemlemek için biliyorsunuz ki biz Işık teleskopları kullanıyoruz. İşte yani optik teleskoplar kullanıyoruz. Bu optik teleskopların şöyle bir handikapı var. Yani dezavantajı var. Dünya yüzeyindeki teleskoplar için konuşuyorum. Güneş ya da diğer gök cisimlerinden gelen ışıklar çok uzaktan geldiği için bazen atmosferde kırılmaya uğruyor ve dolayısıyla arkadaşlar ve dünyada da ışık kirliliği olduğu için bu ışıkları fark etmemiz bazen mümkün olmayabiliyor. Dolayısıyla o gök cisimlerini ne kadar büyük teleskop olsa da gözlemleme şansımız olmayabiliyor. Çok uzaktakiler için söylüyorum. İşte uzay teleskopları uzayın derinliklerine ya da işte bir dünyanın yörüngesine yerleştirilerek o ışık kirliliğinden etkilenmeyi en aza indirip uzayla ilgili daha detaylı görüntüler elde etmemizi sağlayan aslında teleskoplar. Hubble Uzay Teleskobu var biliyorsunuz, en bilinen uzay teleskobu. Bu bir aslında aynalı teleskop ve dolayısıyla arkadaşlar dünyadaki ışık kirliliğinden etkilenmediği için daha net görüntüler ve daha detaylı bilgi edinmemizi sağlayan uzay araçlarıdır bunlar da. Aslında bunlar da bir optik teleskoptur. Bunu unutmayın. Uzay roketlerinin uzay mekiğiyle karıştırılma olasılığı olduğu için buraya yazdım ben. Uzay roketleri tek kullanımlıktır. Uzaya bunlar da mekikler gibi bir şey götürmek için kullanılır. İşte ne bileyim bir yapay uyduyu götürmek için, ne bileyim işte uzay sondasını mesela Mars'a göndermek istiyoruz. Roketle gönderdik ama tekrar bunu kullanma şansımız yok. Tek kullanımlıktır. Bunu unutmuyorsunuz. Ve bunların yakıt tankları ve kalan parçaları da uzayda uzay kirliliğine neden oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Evet, aşağıda bir yıldızın yaşam evreleri verilmiştir. Boş bırakılan yerleri doldurunuz. Şimdi arkadaşlar biz yıldızın yaşam evrelerini dolduracağız. Ama bu tarafta bakın hangi kavramlar var? Kırmızı üst dev. Nötron yıldızı. O zaman demek ki bu taraf, yani şu taraf büyük kütleli bir yıldız. Büyük yıldız. Çünkü yıldızların yaşam evrelerinde nötron yıldızı tanımı büyük kütleli yıldızların oluşturduğu bir son aşama. O zaman yıldızların ilk oluştuğu yer arkadaşlar bulutsu ya da nebula diye adlandırdığımız yerlerdir. Yıldızın doğum yeri aslında nebula. Evet. Bulutsu. Peki bu taraf küçük kütleli bir yıldız. O zaman bulutsudan sonra hemen burada küçük yıldız oluşuyor ve yaşıyor. Küçük yıldızdan sonra eğer yıldız yaşamının sonlarına doğru kırmızı deve dönüşüyor arkadaşlar. Kırmızı dev. Peki kırmızı devden sonra gezegenimsi bulutsu dediğimiz bir yapıya dönüşüyor ve kırmızı gezegenimsi bulutsudan sonra arkadaşlar beyaz cüceye dönüşüyor arkadaşlar. Beyaz cüceden sonra siyah cüceye dönüşüyor ve Yaşamının sonuna geliyor ve böylelikle yaşamını tamamlıyor. Büyük kütleli bir yıldız arkadaşlar. Burada büyük bir yıldız. Büyük yıldız dedik. Büyük yıldızdan sonra kırmızı üst dev. Sonra kırmızı üst devden sonra arkadaşlar burada süpernova patlaması yaşıyor. Süpernova patlamasından sonra kalan kütlesinin büyüklüğüne göre nötron yıldızı ya da kara deliğe dönüşerek yaşamını sonlandırıyor. Evet, büyük kütleli ve küçük kütleli yıldızların yaşam dönemleri bu şekilde arkadaşlar. Küçük yıldız, kırmızı dev, gezegenimsi bulutsu, beyaz cüce ve en sonunda siyah cüce olarak bitiyor. Büyük kütleli bir yıldız, büyük yıldız, kırmızı üst dev, süpernova patlaması, nötron yıldızı ve kara delik olmak üzere yaşamı sonlanıyor. Evet, yıldızların yaşam evreleri bu şekilde arkadaşlar. Evet, yukarıdaki kavramları kullanarak boşlukları doldurunuz demiş. Burada tabii ki verilen kelimelerin hepsini kullanmak zorunda değiliz. Hatta bir kelimeyi birden fazla kez kullanabiliriz. Ama ben bu kısmı tekrar bir daha hani defalarca kez getirip götürmeyeceğim. Burada kelimelere bakacağız. Uzay ve nokta nokta birlikte evreni oluşturur. Şimdi evren neydi arkadaşlar? İçerisinde işte gezegenlerin, yıldızların, galaksilerin, gökadaların bulunduğu sonsuz boşluk. Evet. Uzay dediğimiz şey neydi? Dünya dışında kalan boşluk. O zaman uzayla kim evreni oluşturur? Tabii ki dünya arkadaşlar. Uzayla dünya evreni oluşturur. Hatta biz uzayı şöyle tanımlamıştık. Uzay eşittir evren eksi dünya. Yani evrenden dünyayı çıkardığınız zaman ne çıkıyor arkadaşlar? Uzay. Uzayı dünya dışında, dünyanın dışına çıktığınız zaman ki sonsuz boşluk olarak tanımlıyorsunuz. İçerisine dünyayı da dahil ettiğiniz zaman evren oluşuyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Uzaya çıkarak araştırmalar yapan insanlara, uzaya çıkarak araştırma yapan insanlara kim denir? Astronot denir arkadaşlar. Takım yıldızlarına örnektir. Şimdi bunlara biz bir sürü bir şey yazabiliriz. Büyük ayı, küçük ayı, işte burçlardaki işte akrep, koç, boğa vesaire. Bunların hepsi bir takım yıldızıdır. Zaten oradan gelir. Ama burada verilen kelimeler içerisinde hangisi var bakalım. Orion var arkadaşlar. Dolayısıyla Orion bir takım yıldızıdır. Dolayısıyla getirdik buraya Orion yazdım. Hani verilen kelimeler içerisinde o olduğu için, yoksa bir sürü bir şey yazabilirdim. Takım yıldızları örnektir diyor. Verilen kelimeler içerisinde bu vardı. Nokta nokta teorisine göre evrenin bir başlangıcı vardır. Şimdi iki tane evreninle ilgili iki tane görüş var. Biri sabit evren görüşü. Newton tarafından ileri sürülmüş. O diyor ki evren sonsuzdan beri bu şekildeydi ve sonsuza kadar da bu şekilde kalacak. Yani evrenin başı sonu yoktur. Evren hep bu şekildeydi diyor. Dolayısıyla bu görüş sabit evren görüşüdür arkadaşlar. Ama bir de Big Bang teorisi vardır. O büyük patlama teorisine göre evren büyük bir patlamanın sonucunda oluşmuştur ve dolayısıyla evrenin bir başlangıcı vardır. O yüzden buraya biz Big Bang ya da büyük patlama. İkisi de aynı şey. Big Bang İngilizcesi, büyük patlama Türkçesi arkadaşlar. Büyük patlama teorisine göre evrenin bir başlangıcı vardır ve evren sürekli genişlemektedir diyor arkadaşlar. Uzayda insan eliyle yapılmış ve görevini tamamlamış uyduların, roketlerin yakıt tanklarından oluşan çöplüğe uzay kirliliği denir arkadaşlar. Evet. <clears throat> Sıcak yıldızların rengi arkadaşlar mavi veya beyazdır. Evet. Sıcaklıklarına göre yıldızlar ışık rengi değişiyordu. Orta sıcaklıktaki yıldızlar sarı, soğuk ve sönmeye yakın olan yıldızlar da kırmızı renkte ışık saçıyordu. Bu yüzden yıldızların yaşam evrelerinde kırmızı dev ya da kırmızı üst dev gibi isimleri almasının sebebi bu. Yani yıldız giderek soğuduğu için arkadaşlar bu isimleri alıyor. Uzayı gözlemlemek için ışık kirliliğinin az olduğu yüksek bölgelere kurulan binalara rasathane ya da gözlemevi, İkisi de doğru denir arkadaşlar. Evet. Yıldızların oluştuğu yerlerdir. Bulutsu ya da nebula yıldızların oluştuğu yerlere verilen isimdir. Uzayda halen görev yapmakta olan aynalı teleskoba Hubble Uzay Teleskobu. Evet, teleskobu kim yapmıştır? Edwin Hubble yapmıştır arkadaşlar. Edwin Hubble. Dolayısıyla bunun ismiyle anıldığı için Hubble Uzay Teleskobu deniyor. Edwin Hubble yapmıştır. Evet. Türkiye'nin iletişim için kullandığı uyduları genel anlamda TürkSat uyduları olarak adlandırılır. TürkSat 4A, TürkSat 4B, TürkSat 5A gibi isimleri vardır. Genel anlamda TürkSat olarak adlandırılır. Evet. Şimdi aşağıdaki hücrenin temel kısımları verilmiştir. Görevlerinin karşısındaki boşluklara yazınız demiş. Hücre zarı ne işe yarar? Hücreyi korur. Dış etkilere karşı korur ve madde alışverişi sağlar. Madde alışverişi yapar. Seçici geçirgendi. Bunu özelliği canlı olduğu için yapabiliyordu. Yani ihtiyacı olan maddeleri alırken zararlı olan maddelerin geçişini engelleyebiliyordu. Canlı olduğu için yapabildiği bir özellikti. Esnekti arkadaşlar, unutmayalım hücre zarı ile ilgili.
Mitokondri. Arkadaşlar mitokondri hücrede enerji üreten organeldir. Enerji üretir. Bunu yaparken de besinleri oksijenle parçalar, yakar ve sonucunda enerji ortaya çıkartır. Bu olaya da solunum denir, biliyorsunuz değil mi? Besinlerin oksijenle parçalanması olayına solunum denir ve bunu hücrelerde mitokondri organeli yapar. Ve mitokondri organeli her hücrede eşit sayıda değildir. Çizgili kas, sinir hücresi gibi hücrelerin enerji ihtiyacı fazladır ve o hücrelerde mitokondri organelinin sayısı sayıca daha fazladır. Bunu unutmayalım. Çekirdek hücreyi yöneten kısımdır arkadaşlar. Hücreyi ne yapar? Yöneten, aslında cümleyi daha doğru yazalım. DNA'yı bulundurur. Yani hücreyi yönetmekle görevlidir aslında ama hücreyi yöneten aslında hücrenin çekirdeğinde bulunan DNA molekülüdür. Bütün hücrelerin çekirdeği var mıdır? Hayır. Arkadaşlar ilkel hücrelerde, bakteri gibi, mavi yeşil alg gibi hücrelerde çekirdek bulunmaz. Onlarda işte hücreyi yöneten yönetici molekül DNA sitoplazmada bulunur. Ama gelişmiş yapılı canlılarda DNA çekirdek içerisinde bulunduğu için çekirdek hücrenin yönetici kısmıdır diyebiliriz. Bir nevi bizim vücudumuzun beyni gibi çalışır. Endoplazmik retikulum madde iletimini sağlar. Yani hücre içerisinde maddelerin bir noktadan başka bir noktaya iletilmesini sağlar. Bir nevi kargo şirketleri gibi çalışır arkadaşlar. O yüzden kargo diye yazdım. Nasıl ki şehrin içerisinde size gelen bir kargoyu evinize kadar getiren bir şirket varsa aynen endoplazmik retikulumda hücre içerisinde hücre zarının içeriye aldığı besin ve oksijen gibi maddeleri gitmesi gereken yere kadar götürüp taşıyor. Kanal sistemi hücrenin en büyük organelidir diyebiliriz arkadaşlar. Çekirdeğinden başlayıp böyle her tarafa uzanan bir kanal sistemi. Ribozom <clears throat> protein sentezleyen, protein üreten organeldir. Protein sentezler arkadaşlar. Ve en ilkel hücre olan bakterilerde dahi bulunan tek organeldir. Organeller içerisinde başka organeller ilkel hücrelerde bulunmaz. Sadece ribozom bulunur ve en küçük organeldir diyebiliriz arkadaşlar. Kloroplast besin ve oksijen üreten organeldir. Sadece bitkilerde bulunur. <clears throat> Özür dilerim. Bitkilerin fotosentez için gerek duydukları klorofil maddesini üretmekle görevlidir arkadaşlar. O yüzden bitkinin yeşil bölümlerinde bulunur sadece. Klorofil çünkü bitkiye yeşil renk verir. Unutmayın. Besin ve oksijen üretir ve bu olaya da fotosentez denir. Fotosentez yapar.
<coughs> Pardon arkadaşlar. Sentrozom hayvan hücrelerinde bulunan ve hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerini üretir. Yani hücre bölünmesine yardım eder arkadaşlar. Üretir dedik. Şimdi mitoz ve mayoz bölünme sırasında hatırla kromozomları parçalayan, bölen iğ iplikleri vardı. İşte o iğ ipliklerini üreten organeldir. Sentrozom organeli. Arkadaşlar şimdi hücre bölünmelerinde işlediğiniz için sentrozomun görevini daha iyi anlayabilirsiniz. O yüzden böyle detaylı söyledim. Peki. Evet, olmazsa olmaz yazılı sorularından bir tanesi bitki ve hayvan hücreleri arasındaki farkları yazınız arkadaşlar. Hemen ben 5 tane yazmışım. Aslında 6 tane fark var. Hemen bunlara değinelim. Hayvan hücresi köşeli değil tabii ki, yuvarlaktır. Yuvarlak. Yuvarlak. Çok güzel yazdım gerçekten. Bitki hücresi köşelidir arkadaşlar. Köşelidir. Hayvan hücresinde hücre duvarı bulunmaz. Hücre duvarı ya da hücre çeperi yoktur. Bitki hücresinde hücre duvarı vardır. Hayvan hücresinde sentrozom organeli vardır. Bitkide sentrozom yoktur arkadaşlar. Hocam sentrozom yoksa bitki hücreleri bölünemiyor mu? Orada biraz önce sentrozom bölünme sırasında iğ ipliklerini oluşturur dediniz. O zaman bitki hücreleri bölünemiyor mu? Hemen benim kuzucuklarım buna cevap verdiler eminim. Arkadaşlar sentrozom yok ama bitki hücrelerinde bölünme sırasında gerekli olan iğ ipliklerini hücrede bir özel proteinler üretiyor. Dolayısıyla sentrozom organeli yok bitkilerde ama sentrozomun yaptığı işi, yani iğ ipliklerini üreten özel proteinler var. Onlar üretiyor. Bunu da unutmayın. Peki hayvan hücrelerinde lizozom vardır. Bitki hücrelerinde lizozom bulunmaz. Yani aslında ilkel bitki hücrelerinde vardır ama gelişmiş bitki hücrelerinde lizozom bulunmaz. O yüzden lizozom bulunmaz dedik. 6, 5. arkadaşlar. Beşincisi ne dedik? Hücre duvarını yazdık. Evet, hayvan hücrelerinde kloroplast yok. Kloroplast yoktur. Bitki hücrelerinde kloroplast vardır arkadaşlar ve fotosentez yapılmasını sağlar. Altıncısı <clears throat> hayvan hücrelerinde kofullar, evet, küçük ve çok sayıda bulunur.
Bitki hücrelerinde kofullar az, kofullar büyük ama az sayıdadır. Büyük ama az sayıda bulunur. Evet. Dolayısıyla bitki ve hayvan hücreleri arasında 6 tane fark var ve bunlar arkadaşlar birincisi şekli, hayvan hücreleri yuvarlak, bitki hücreleri köşeli. İkincisi bitki hücrelerinde hücre duvarı var ama hayvan hücrelerinde hücre duvarı yok. Üçüncüsü hayvan hücrelerinde sentrozom var, bitki hücrelerinde sentrozom yok. Dördüncüsü lizozom hayvan hücrelerinde var, bitki hücrelerinde yok. Kloroplast bitkilerde var, hayvanlarda yok. Ve sonuncusu da kofullar arkadaşlar. Her ikisinde de var ama büyüklükleri ve sayıları farklı. Hayvanlarda küçük ve çok sayıda, bitkilerde büyük ve az sayıda bulunuyor arkadaşlar. Evet, mitozun canlılar için önemini yazınız demiş. Arkadaşlar mitoz bölünme canlılara ne katıyor? Çok güzel bir soru. Evet, ne diyebiliriz? Mitoz tüm canlılarda görülür mü bir defa? Tüm canlılarda görülebilir. Ne demek tüm canlılarda görülebilir? Yeryüzündeki en ilkel canlıdan tutun ki en gelişmiş canlı olan insana kadar bütün canlılarda görülebilen bir bölünmedir. Fakat amacı bitki ve daha doğrusu ilkel canlılarda, yani tek hücreli canlılarda farklıdır. Tek hücrelilerde neyi sağlar? Üremeyi sağlar. Yani mitoz canlılar için, tek hücreli canlılar için üremek demek arkadaşlar. Çünkü zaten tek bir hücreden oluşan bir amip düşünün bunu. Bu hücre mitoz geçirip ikiye bölünüp iki tane amipe dönüşmeyecek mi? Bakın ne oldu, sayısı arttı. Canlının sayısı arttı. Dolayısıyla bu üreme demektir. Ama çok hücreli canlılarda mitoz hücrelerin sayısının artmasını sağlar. Çok hücrelilerde hücre sayısı arttığı zaman canlı ne yapar? Büyür, gelişir ve yenilenmeyi sağlar. Yenilenme. Yani mesela bir yeriniz kesildi, kesilen organınızın iyileşmesini sağlar. Ne bileyim işte düştünüz, diziniz kanadı, o kanayan derinin tamamlanmasını sağlar. Mesela kertenkelenin kopan kuyruğu belli bir zaman sonra mitoz sayesinde yeni hücreler oluşturularak yeni kuyruk çıkar. Ne bileyim İşte tohum ektiniz bir yere, tohumun çimlenmesi mitozla olur arkadaşlar. Büyüme gelişmedir. İşte bebeğin zamanla yetişkin bir insana dönüşmesi büyüme gelişmedir. Mitozla olur arkadaşlar. İşte demin söyledik, yaraların iyileşmesi mitozla olur. Dolayısıyla canlıların için önemi tek hücrelilerde üremeyi sağlamak, çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme ve yenilenmeyi sağlamaktır. Mitozun özelliğini soracak olursa, mitoz arkadaşlar sonucunda iki tane hücre oluşur ve oluşan hücrelerin kromozom sayıları ve kalıtsal bilgileri birbirinin tamamen aynısıdır. Yani genetik devamlılığı sağlar mitoz. Ne demek genetik devamlılık? Eğer özelliğin değişmesini istemediğiniz bir özellik varsa mitoz sayesinde bu özelliğin devam etmesi sağlanabilir arkadaşlar. Dolayısıyla canlılar için değişmeyen aynı özellikte hücrelerin oluşturulduğu bölünme türüdür ve tüm canlılarda görülür. Bu arada insanlarda vücut hücrelerinde görülür. Unutmayalım. Ama insanların vücut hücrelerinde kars dediğimiz 4 tane hücrenin mitoz kabiliyeti yoktur. Kimdir bunlar? İnsanların kas dediğimiz çizgili kasları, al yuvarları, retinaları, yani gözdeki görüntünün oluştuğu bölge A tabaka diye geçiyor ve sinir hücreleri arkadaşlar. Bunlarda mitoz görülmez. Evet, mitozun canlılar için önemi bu arkadaşlar. Çok tek hücreli canlılarda üremeyi sağlamak, çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme ve yenilenmeyi sağlamaktır arkadaşlar. Mitozun önemi. Peki. Son olarak karşımıza şöyle bir görsel çıkmış. Diyor ki aşağıdaki görsellerde mitozun evreleri karışık olarak verilmiştir. Doğru sıralamayı yapınız demiş. Mitoz arkadaşlar birbirini takip eden iki evreden oluşuyor. Birincisi çekirdek bölünmesi, ikincisi sitoplazma bölünmesi. Ben buraya çekirdek bölünmesinin 4 evresini verdim. Yani çekirdek bölünmesi de kendi içerisinde 4 evrede gerçekleşiyor. Bu evrelerin her tamamı aslında çekirdek bölünmesini ifade ediyor. Şimdi çekirdek bölünmesindeki amaç nedir? 1 olan çekirdek sayısını 2 yapmaktır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 numaralı görselde 2 tane çekirdek olmuş artık. Demek ki bu mitozun son evresi olmalı. Peki evreleri hatırlayalım. Ne oluyordu? Birinci evrede arkadaşlar iğ iplikleri oluşuyordu. Bakın burada olduğu gibi ve şurada nokta nokta şeklinde çekirdek zarı yavaş yavaş erimeye başlayacak, kaybolmaya başlayacak ve başlangıcında aslında interfaz evresi, yani hazırlık normal hücrenin normal yaşam evresinde DNA şeklinde olan bu kalıtsal bilgiler kromozomlara dönüşecek. Yani uzatmayalım.
3 numaralı görsel çekirdek bölünmesinin ilk evresi. Sonra arkadaşlar bu iplikleri kromozomlara tutunup hücrenin tam ortasına dizilecek. Yani 4 numaralı görsel. Sonra bu kromozomlar iplikleri tarafından çekildiğinde bu şekilde kardeş kromatitlere ayrışacak arkadaşlar. 1 numaralı görsel. En sonunda da hücrenin 2 tane çekirdeği olacak. Bu da 2 numaralı görsel. Burada çekirdek bölünmesinin 4 aşaması var. Bu evreden sonra, yani 2 numaralı evreden sonra şöyle bir şey olacak. Hücre şöyle arkadaşlar kopacak ve 2 tane hücreye dönüşecek bu şekilde. Ve dolayısıyla bu da sitoplazma bölünmesi dediğimiz bölünmeyle bölünme bitecek. Mitoz bölünme tamamlanacak. Ve böylelikle birbirinin aynısı kalıtsal yapıya sahip olan, kromozom sayısı aynı olan iki tane hücre oluşmuş olacak. Ben buraya mitozun çekirdek bölünmesinin evrelerini karışık olarak verdim. Ve bunun da doğru sıralaması 3, 4, 1, 2 şeklinde olmalı. Arkadaşlar birçok test kitabında mesela bu evrelerden bir tanesinin resmi verilip bundan önceki ya da sonraki evreyi de sorabiliyor. Mesela atıyorum 4 numaralı görseli verdi. Bu işte mitozun bir evresini göstermektedir diyor. Bundan önceki evre hangisi olmalı? Şimdi ortaya dizilmişse bundan sonraki evre bunların birbirinden ayrılması olacak. Yani 1 olacak. Öncesinde de ipliklerinin oluştuğu ve çekirdek zarının yok olmaya başladığı evre olan bu evre olacak. Yani 4'ten önce 3, 4'ten sonra 1 olmalı gibi arkadaşlar. Zaten buraya da yazdık. 4'ten önce 3, 4'ten sonra 1 olmalı gibi. Bu gibi sorular da çıkıyor karşınıza. Arkadaşlar 7. sınıf yazılı sorularına genel anlamda tekrar etmeye çalıştım. Umarım hepiniz dilediğiniz notları yazılıda alırsınız. Bu arada kuzucuklarımın hepsine selamlar. Hepinizi seviyorum. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.